Stüdyo konuğumuz C H P Balı, Balıkesir Milletvekili Sayın Ahmet Haluk Gümüş. Sayın Gümüş, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Haluk Ahmet Gümüş efendim. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, Suriye'de sular durulmuyor diyoruz sürekli, haftalardır, aylardır. Ee, yeni bir haber çıktı referandum için Esad'ın da onayladığı tarih yirmi altı Şubat.
Evet.
Bu referandum sürecinden sonra bir değişiklik olur mu Suriye'de? Ee, önce bu konuyu konuşalım. Referandum Suriye'ye ne getirir, ne götürür?
Tabii. Suriye Arap dünyası e, içinde çok kuvvetli ve e, köklü bir ülke. Diğer e, Arap ülkelerine e, göre de e, hem Baas Partisi örgütü olarak, hem silahlı kuvvetleri olarak, hem paramiliter güçleri olarak, hem istihbarat servisleri olarak, hem de kendini destekleyen bir Sunni e, e, bir burjuvazi söz konusu her iki e, gruptan.
Hı hı.
E, güçlü bir yapı Suriye. Yani Suriye'yi ele alırken e, yaşananlarda gördüğümüz gibi diğer Arap ülkelerinden biraz daha farklı bir şekilde ele almamız gerekiyor.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz e, Suriye'nin refahını ve özgürlük ortamının artmasını destekliyoruz. E, tabii anayasada bir değişiklik olması, ondan sonra e, hak ve özgürlüklerde ilerlemeler olması memnuniyet, memnuniyet verici e, bir konu. Tabii biz e, bunu Arap Baharı çerçevesinde e, değerlendirmemiz gerekiyor. E, Suriye, e, Suriye'de de bizim en önemli komşularımızdan birisi olarak e, bu tür gelişmeler oluyor. Siz sorularınıza göre e, ilerleyelim e, şeyde.
Hı hı. Evet, evet. O zaman e, şimdi en yakın e, gelişmelere dönelim, en sıcak e, gelişmelere.
Evet.
Örneğin bugün e, Dışişleri Bakanı Davutoğlu'nun açıklamaları vardı yine Suriye ile ilgili olarak. E, Suriye'yi tekrar uyardılar. E, bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Yani Türkiye'nin dışişleri boyutunda, dış politika boyutunda Suriye'ye bakışını.
Tabii. Suriye'nin bakışı nedir? Şimdi e, Suriye konusu e, Türkiye için ilginç bir konu. Yani hükümet bu konuda e, ben Sayın Dışişleri Bakanı'na da mecliste, ben Plan Bütçe Komisyonu'nda kendisini uyardım. iki bin altıdan beri dünya şartları değişti. Artık o sıfır politikanız sizin e, çöpte o politika. Yani e, o tür koyduğunuz dünya analizleri vesaire onların geçerli olmadığı ve bugünkü şartlara cevap vermediğini gördük. Şu anda e, şu anda hükümetin bundan e, daha önce koyduğu sıfır politika ve işte Davutoğlu'nun bizim çevresel e, ilişkilerimizi değerlendirdiği kitaptaki yaptığı analizlerin hiçbirisinin gerçekleşmediğini gördük. Hemen hemen bütün komşularımızla sıkıntılarımız var. Ee, İran'la yok gibi gözüküyor ama işte Suriye'de karşı karşıya geldik e, İran e, İran'la. E, daha ilerleyen safhalarda da geleceğimiz belli. Suriye ile çok enteresan. Yani bir hükümet nasıl oluyor da bir sene önce kardeş ilan ediyor, bir sene sonra tamamıyla düşman bir yapıya e, bürünecek kadar, hatta Suriye'de taraf olacak kadar bir e, yöntem benimseyebiliyor. Yani bu e, bizim hükümetimizin e, dış politika konusundaki yaptığı analizlerin geçersizliğini ve adeta taşeron gibi e, diğer ülkelerin taleplerine uygun olarak hareket ettiğini görüyoruz. Yani bir kere e, bizim hükümetimiz dünyada ne oluyor, nereye gidiyor ve niçin yapılıyor konusunda analizlerini yeniden yapmalı, bu konuları yeniden değerlendirmelidir e, diyoruz.
Evet.
E, ve bugünkü gerilen durumu, Suriye'ye e, takınılan son derece sert tutumu biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, benimsemiyoruz. Yani bu elbette Suriye'de e, özgürlükler gelişmeli, elbette akan kan durmalı. E, eğer Esad değişecekse e, daha demokratik yöntemlerle ve Suriye dış etkilerle değil, Suriye halkının kendi inisiyatifiyle ve belli bir süreçte değişmesi gerektiğini biz inanıyor ve bunu, bunun, bu konunun altını çiziyoruz.
Evet. Ee, şimdi Clinton, e, Clinton'la e, Davutoğlu'nun görüşmesinden sonra yine Davutoğlu'ndan gidelim isterseniz. Davutoğlu bu görüşmenin ardından e, Suriye'deki insani yardımlara ve bunun hızlandırılması, çoğaltılması açısından e, devam etmesi yönünde dikkat çekti. İnsani yardımlara dikkat çekti. Bu da e, doğal olarak acaba önümüzde Suriye'ye bir askeri müdahale olabilir mi sorusunu da getiriyor. Bu konuda neler düşünürsünüz?
Yani tabii bir kere bu konularda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararı olması lazım. Bu karar olmadan bu tür faaliyetlere girmek, bir insani yardım konusunda e, etkili önlemler almak ya da ne bileyim bir tampon bölge oluşturmayı konuşmak, e, bu tür konularda bir e, gerginlik, yani bir savaş durumuna yakın bir konu yaratıyor demektir. Son derece riskli ve sert bir durum olduğunu bunu düşünüyoruz. Yani bu konunun e, Türkiye çok heveslisi, Arap Ligi ile beraber e, bu konuda çok e, hevesli bir e, konum takındı. E, tabii ne gibi e, kapılar arkasında ne gibi pazarlıklar yapıldı bilmiyoruz. En azından eğer bizi bu dereceye, sizin e, tanımladığınız derece bu dereceye getirecek e, pazarlıklar varsa bunun hem muhalefet partisi olarak bizim bilme hakkımız var, hem halkımızın bilme hakkı var. Şimdi e, ne yapılıyor? Kimlerle hangi anlaşmalar yapılıyor ve hangi konular üzerinde birleşiliyor? Biz bunları bilmeliyiz. Eğer savaş durumundan bahsediyorsunuz ve sert bir tutumdan bahsediyorsunuz. Biz Arap Birliği ile beraber, Arap Ligi ile e, Suriye'ye yaptırım uyguluyoruz. E, bu yaptırım henüz Birleşmiş Milletler'den geçmiş değil.
Evet.
Pekala, e, bir de diyoruz ki bu Suriye meselesi Türkiye'nin iç meselesidir. Türkiye'nin iç meselesi Suriye nasıl olabiliyor? Şunu hükümet bir açıklasın diyoruz.
Evet.
Yani hükümetin başka bir planı mı var, gizli planları mı var, yeni imparatorluk hevesleri mi var?
Evet.
İmparatorluk hevesleri varsa bu dışarıdan mı talep ediliyor? Biz yeni böyle e, kendimize hedefler mi koyduk? Bunu halk öğrensin, bunları tartışalım. Yani e, biz tabii çeşitli çeşitli yorumlar yapıyoruz bu konuda. Suriye bizim nasıl iç meselemiz olurmuş?
Evet.
Yani şimdiki eğer bizim e, etnik meselelerdeki ve diğer meselelerdeki sorunlarımızla ilgili bir konuysa bu, e şimdi daha kötü oldu. Örneğin e, terör örgütü P K K'nın için daha uygun bir ortam oluştu Suriye'de.
Oluştu.
Çünkü Suriye'de hükümete karşı bir taraf, adeta bir taraf durumuna geçmiştir Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti.
Evet, evet. Evet. Ee, şimdi Suriye'deki son gelişmeler, işte Arap Birliği'nin oradan çekilmesi, gözlemci misyonu olarak çekilmesi ve Birleşmiş Milletler'e barış gücü gönderilmesi konusunda çağrı yapması ve en son gelinen nokta referandum için belirlenen tarih yirmi altı Şubat.